Baştan plata rank kasıyoruz, gün üç.
Hoppa.
Bir düşman kaldı.
Üf.
Kutunun arkasında.
Uç bakalım. Şaşkın hedef buldu. Ve işin bitti. Güzel. Zorba hazır. İndirdim.
Bir düşman kaldı.
Ortada düşman var.
Vurdum. Kapa çeneni.
Bir düşman kaldı.
Üçünü hallettim.
Dikkat!
Bir düşman.
Otur aşağı. Sağ ol minik adam.
Bir düşman kaldı.
Bunu aldım.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum o da.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum, helal.
Üçünü hallettim. Uza bakalım.
Hızlı hızlı.
İndirdim.
A'da düşman var.
Uç bakalım. Burada biri var.
Hızlı hızlı. Düşman görüldü.
Beşli bela. Saldıranlar kazandı.